BİLBUL T V kanalından herkese merhabalar sevgili öğrenciler. beşinci sınıf İngilizce ikinci dönem ikinci yazılı yüzlük sorularımızın dördüncü videosuyla karşınızdayım. Eğer hazırsanız sorularımızın çözümüne geçelim. Boş bırakılan yere hangisi gelir diye soruyor bize ilk sorumuzda. Hadi bakalım sorumuzu okuyalım. Tim ne demiş? I have a party at two P M tomorrow. Would you like to come? Ne diyor? Yarın öğleden sonra ikide bir parti veriyorum. Gelmek ister misin? Would you like to come? Gelmek ister misin diye sormuş. Ryan, blah blah, I must go to the hospital. Ne diyor? Bakın must kullanmış. Hastaneye gitmeliyim. Öyleyse reddetmiş teklifini, değil mi? Of course, tabii ki demek. Course, bakın bu da olumlu olmaz. I'm sorry, I can't. Üzgünüm, gelemem. Bakın bu olabilir. D seçeneğinde no, you can't. Hayır, yapamazsın diyor. Zaten bu olmaz. Bakın C seçeneği bu soru için doğru cevabımız. Şunu da hatırlatayım hemen size isterseniz. Ne demiş? two P M. Arkadaşlar biz İngilizce'de iki şey kullanabiliyoruz. Nedir bunlar? Bir tanesi A M ifadesi, bir tanesi ise P M ifadesi. Bunu videolarımızda sıklıkla tekrar ediyorum. Bakın eğer gece on iki ile sabah on ikide bir zaman diliminde bahsediyorsak, mesela sabah on ne diyebiliriz? ten A M. Ama öğlen on iki ile gece on iki arasında öğleden sonraki bir zaman dilimini ifade etmek istiyorsak P M kısaltmasını da kullanabiliriz. Bu soruda gördüğümüz two P M ifadesi aslında öğlen iki demek, yani öğleden sonra iki demektir. Bunu da hatırlatmak istedim. Evet, geçiyoruz sıradaki sorumuza. Bakalım ne diyor sıradaki sorumuzda? We have a blah blah today. Bakın ne görüyoruz burada? Pek çok farklı kostümde giyinmiş çocuklar görüyoruz. Öyleyse bu bir kostüm partisi olabilir. Doğru cevabımız? Doğru bildiniz. A seçeneği doğru. Fancy dress party, yani kostüm partisi demek. Birthday party hepiniz biliyorsunuz doğum günü partisi. Christmas party Noel partisi, yılbaşı bakın. Dinner party akşam yemeği partisi demek. Burada doğru cevabımız A seçeneği. Lütfen A seçeneğini öğrenelim.
Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Boş bırakılan yere hangisi gelir diye soruyor. Bakın Mark'ın sorusuna Bob by bus diye cevap vermiş. Yani buradaki by hangi anlamı katacak bize? İle anlamı. Otobüs ile diyor. Yani hangi vasıtayla gittiğini söylemiş, otobüsle. Öyleyse şıklarımıza bakalım. What time do you get up? Kaçta kalkarsın, uyanırsın? Bakın what time saat kaçta demekti. Olmaz. Do you have breakfast every morning? Her sabah kahvaltı yapar mısın? Bakın bunu da yes I do ya da no I don't diye cevap verir değil mi? Do yardımcı kalıbını kullanmış. How do you go to school? How nasıl demek. Bulduk aslında. Okula nasıl gidersin? By bus. Otobüs ile. C seçeneğimiz burada doğru cevabımız. D'ye de bakalım, atlamayalım. When do you play soccer? Ne zaman? When ne zaman demek. Ne zaman futbol oynarsın diyor burada da. Geçiyoruz sıradaki sorumuza. Hatalı verilen görsel hangisidir diye sormuş bize. Görselle kelimeleri aslında eşleştireceğiz. İlk görselde bir palyaço görüyoruz. Clown doğru. İkincisine bakıyoruz. Birçok balon görüyoruz. Balloons, balonlar. Bakın S takısı balonlar. Doğru. Üçüncüsünde bize gift demiş. Gift ne demekti? Eş anlamlısını söyleyeceğim size. Present. Hatırladınız mı? Gift veya present ifadesinde kullanabiliyorduk. Hediye demek arkadaşlar, hediye. Öyleyse burada yanlış olan C seçeneği oldu. Burada görmüş olduğunuz aslında nedir? Mumdur. Yani candle. Evet. D seçeneğine de bakalım. Cake, pasta demek zaten. Doğum günü pastası olarak kullanılabilir. Bu da doğru. Sıradaki sorumdayım. Anlam bütünlüğü, bütünlüğünü bozan cümleyi bulunuz diyor bize. Hadi bulalım hep birlikte. The Children's Day is an important festival in Turkey. Çocuk Bayramı Türkiye'de önemli bir bayramdır. We celebrate it on twenty-third of April every year. Her yıl yirmi üç Nisan'da kutlarız. Doğru. We visit our relatives on this day.
Bugün de akrabalarımızı ziyaret ederiz. Bakın bu bir kulağımızı tırmaladı değil mi? Bu bir bayram, yani Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı değil, çocuk bayramı. Öyleyse sanki bu bir bozdu anlamı. We read poems, sing songs, dance, do acrobatics and other perfor- performances and have lots of fun on this day. Bugün de şiirler okuruz, şarkılar söyleriz, dans ederiz, akrobasi ve diğer gösterileri yaparız, çok fazla eğleniriz. Bakın burada anlam bütünlüğünü bozan hepinizin de tahmin edeceği üzere C seçeneği yani üçüncü cümlemiz oldu. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Evet, ne yapıyor kız? Tavukları besliyor değil mi? What is Susan doing? Bakın Susan ne yapıyor diyor. Şu anda ne yapıyor? She is blah blah the chickens. Tavukları besliyor diyeceğim. Doğru cevabım D seçeneği. She is feeding the chickens. Adopting, benimsemek, evlat edinmek anlamları var. Playing, oynamak biliyorsunuz. Examining de muayene etmek, incelemek ama feeding, beslemek demek. Evet, boş bırakılan yere hangisi gelir diye soruyor bize. We blah blah in Ramadan feast. Biliyor musunuz bunu? Ramadan feast. Hepimizin bildiği Ramazan bayramı aslında. We clean our houses in Ramadan feast. Ramazan bayramında evleri temizleriz. We read poems. Ne diyor? Şiir okuruz. We play folk dances. Halk dansları oynarız. We visit our relatives. Akrabalarımızı ziyaret ederiz. Bakın burada en uygunu D seçeneği, akrabalarımızı Ramazan bayramında ziyaret ederiz. Evet. Sıradaki sorumuzda boşlukları kelimelerle dolduracağız. Ne diyor? Write the correct adjectives from the box. Kutudaki sıfatları doğru olarak yazacağız şimdi arkadaşlar. Bakalım. Sıfatlarımızı önce bir hatırlayalım istiyorum. Hadi siz de benimle birlikte tekrar edin. Strong, güçlü. Brave, cesur. Greedy, Obur demek arkadaşlar. Greedy, obur anlamına geliyor. Scared, korkmuş. Kind, kibar. Angry, kızgın. Worried, endişeli demek. Hadi bakalım. Birlikte eşleştirmelerimize başlayalım. Birinci cümlemizdeyiz. Pam wants to eat everything. Pam her şeyi yemek istiyor. O çok oburdur, açgözlüdür. She's very greedy. Ali can lift heavy things because he is blah blah. Ali ağır şeyleri kaldırabilir çünkü o güçlüdür. He is strong. I'm not scared of spiders. Örümceklerden korkmuyorum. Öyleyse cesurum. I am brave. Evet. She screamed when she saw the snake. Yılanı gördüğünde çığlık attı. She was very scared. Korktu değil mi arkadaşlar? Evet. Yanlış yazdık. Düzeltelim. She was very scared. Beşteyiz. He isn't cruel towards animals. Hayvanlara asla zalimce davranmıyor. He is quite, oldukça kibar. He is quite kind. Evet. Altıya geçiyoruz. Fatih is blah blah about his maths exam tomorrow. Yarınki matematik sınavıyla ilgili oldukça endişeli. Doğru cevabımız Fatih is worried. When I broke the glass, bardağı kırdığımda my mom got blah blah with me. Ne diyeceğiz? Annem kızdı. My mom got angry. Evet, doğru eşleştirmelerimiz bu şekildeydi. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Aşağıda sözü edilen festival hangisidir diye soruyor. We dye many eggs on this festival. Bu festivalde çok fazla yumurta boyarız diyor. Evet, yabancılar için yumurta boyadıkları bayram hangi bayramdır, hangi festivaldir? Paskalya. Doğru cevabımız Easter. Bunu da öğrenelim, olur mu?
Konuşmaya göre Esra'nın okul numarası kaçtır diyor sıradaki sorumuzda. Öğretmeni, teacher, what is your school number Esra? Senin, your senin, senin okul numaran nedir? Esra ne demiş? two hundred and thirteen. Hundred, yüz demek. Two hundred, iki yüz. Thirteen, on üç. Öyleyse Esra'nın okul numarası iki yüz on üç arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, bu soruyla videomuzun sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.